Bence de
Bakan Tekin, Bartın Valiliğinde Vali Nurtaç Arslan, AK Parti Milletvekili Yusuf Ziya Aldatmaz, Bartın Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Orhan Uzun, kaymakamlar, belediye başkanları, kurum müdürleri, askeri ve polis erkanı tarafından karşılandı. Rektör Uzun, Bakan Tekin'e anne ve babasının bir madenci tarafından bastırılan resimleri hediye etti.
Bu arkadaş kim? Sayın Bakanım. Hoş geldiniz. Sayın Bakanım, bizim madencimiz Muhammed Bey var. Annenizin babanızın fotoğrafını yaptırmış sürpriz olarak. Muhammed Bey neredesin?
Muhammed.
Madenci kendisi hem öğrenci.
Gel Muhammed gel.
Bizim yüksek lisans öğrencimiz.
Vali Arslan'ın makamında karşılama heyetindekilerle bir araya gelen Tekin, ardından ise valilik toplantı salonunda gerçekleştirilecek ilk değerlendirme toplantısına katıldı.
Alıyorsunuz değil mi? Ben bir şey göremiyorum. Tamam efendim, çekiyoruz. Sayın Bakanım.